Aman Allah'ım, şunların güzelliğine bakın. Ceylan. Sanırım üçü de kardeş. Şu an onlar beni izliyor. Ben onları izliyorum. Hiç kıpırdamıyorlar. Kaptan gördün mü? Görme lütfen, arkalarından koşacaksın. Evet, şu an gidiyorlar. <laughs> Korkmayın. O kadar güzeller ki kamerada belki öyle görünmüyorlar ama o kadar sevimliler ki. Evet, daha fazla rahatsız etmeyelim. Ay, gidiyorlar. Evet, üçü de kardeş sanırım.